Şimdi öncelikle milletimizin, e, milletin şu gerçeği bilmesi lazım hocam. FETÖ gibi bir yapıyı kırk yıl boyunca e, besleyen üst akıl bütün yumurtaları tek sepete koymaz. Bir. İkincisi on beş Temmuz'da istediğimizi yapamadıysak tüh vazgeçelim hadi herkes kendi yoluna demezler. İki. Yani önce bunu bilsinler. E, şimdi e, bir kere FETÖ'yle mücadele konusunda tabii devletin, devlet aklı diyeyim. Yani bunu bir siyasi parti ya da iktidar partisi anlamında söylemiyorum. Devlet aklı e, neyin hesabını kitabını yapıyor bilmiyorum. Ama e, dışarıdan bakan bir vatandaş olarak, bu toplumu dert eden, gençliği dert eden bir birey olarak şunu rahatlıkla söylerim ki e, FETÖ'nün bürokrasi ve siyaset ayağın, ayağıyla mücadele edilmezse e, e, bu kalemun gibi kabuk değiştirir, renk değiştirir. Yine bunlar başka yoldan e, devlet ele geçirmeye uğraşırlar. Yani bunun onun için bürokrasi ayağıyla, siyaset ayağıyla ciddi anlamda mücadele edilmesi gerekiyor. Şimdi ya ben şöyle bir şey formülüm var e, bununla ilgili. E, çocukluğumda çizgi film izlerken Voltran diye bir film vardı. Hatırlıyor musun onu? E, Voltran diye bir film vardı.
Kesinlikle.
Yani hepsi birleşip tek parçada büyüyordular ya. Ha, benim kişisel gözlemim şu hocam. FETÖ'yü yöneten akıl, aklın e, Türkiye'de yaptığı bir Voltran var.
Evet.
Bu Voltran'ın adı Ehl-i Sünnet hocam. Yani Ehl-i Sünnet isimli bir Voltran yaptılar. Devlet içerisindeki güçlerini öyle tutmaya çalışıyorlar. Hatta ben e, birkaç sene önce şöyle bir tweet atmıştım. Devlet içindeki FETÖ'ye operasyon yapıldığı zaman birçok insan şunu söyleyecek. Aa biz bu adamı menzilci sanıyorduk, meğer FETÖ'cüymüş. Biz bu adamı İskender Paşa'dan sanıyorduk, meğer FETÖ'cüymüş cümlelerini e, birçok insan kurmak zorunda kalacaklar. Çünkü aynı yere bağlılar hocam. Yani Ehl-i Sünnet isimli bir Voltran yaptılar hocam. Onunla devlet içerisindeki güçlerini koruyorlar. Kendilerini eleştiren herkesi yok ediyorlar. Yani herkesi susturmaya çalışıyorlar ki son elli yıldır e, en az taban buldukları bir dönem yaşıyorlar. Yani ben sahada olduğum için bunu çok iyi biliyorum. Süleymancılar talebe bulmakta, e, İsmail Ağa hocalarının maaşını vermekte, diğer cemaatler kendilerine yer kiralamakta bile zorlanıyor. Çünkü belki elli yıldır ilk defa millet bunlara para vermiyor. Ama bunlar ne yapıyor? İşte bak o S T K vurgusunu ben biraz da onun için yaptım. Dernekler vasıtasıyla yukarıdan projeler alarak ayakta durmaya çalışıyorlar. Yani e, ben İstanbul'da çok yerde şahit oldum. Süleymancıları kovan esnaf sayısı çoğaldı. Ya biliyorsun onların makbuzcuları meşhurdur. Koltuk altında makbuzlarla. So, bak şimdi orayla ilgili bir ayrıntı anlatayım. Diyorum ya bunun millet bunların farkında değil hocam.
Hocam şehir şehir, sokak sokak, mahalle mahalle, esnaf esnaf kimin ne verdiğinin listesini tutuyorlar ve yıllarca öyle çalışıyorlar. Ya bak bir tane örnek yaşadım İstanbul'da. Tam yirmi yedi sene bir mahallenin camisinde e, Süleymancı biri imamlık yapmış hocam. Sonradan oraya gelen imam anlattı bana. Hocam mahallenin esnafının neredeyse en güçlü esnafların tamamı Süleymancı. Bu tesadüf değil ki hocam. Yani adam orada imamlığa başlayınca cemaatine bir kere söylüyor. Cemaatinden kimin yeri var? Filancanın lokantası var. Filancasının telefon bayisi var. Filancasının kıyafet dükkanı. Bütün cemaatini oraya yönlendiriyor. S M S'lerle yönlendiriyor ki ve otuz sene içerisinde o mahallenin bütün nimetlerini cemaatine aktarıyor. Bak ben bunu geçen sene yazdım. Diyaneti bekleyen tehlike diye e, bir yazı yazdım ben. Diyaneti bekleyen en önemli tehlikelerden bir tanesi bu hocam. Şu anda cemaatler tabandan e, destek alamıyorlar. Milletten para toplayamıyorlar. Kurslarındaki hocaların maaşını veremedikleri için özellikle beş altı yıldır daha yoğun bir şekilde Diyanette görev almaya çalışıyorlar. Eğer devlet ve Diyanet tedbir almazsa hocam on sene sonra yani iki bin otuzlu yıllarda e, Diyanet İsmail Ağa ve Süleymancıların Diyanetine dönüşecek. Bak, Diyanet on sene içerisinde tedbir alınmazsa Süleymancıların ve İsmail Ağa'nın Diyanet İşleri Teşkilatı'na dönüşecek. Bu sefer propagandalarını devletten maaş alıp mahallenin camisindeki kürsüden yapacaklar hocam. Yani ben bu konuda Diyanet'in, devletin de Diyanet'in tedbir alması gerektiğini ısrarla söylüyorum.